Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, hepimizi motive edebilmek amacıyla, ben de kendimi motive edebilmek amacıyla bir video çekmeyi planladım. Video serisi olacak bu. Yani her gün sizlerle yaptığım aktiviteyi ve hani yediğim içtiğim şeyleri genel anlamda paylaşmaya çalışacağım. beş günlük bir süreç. Hatta ölçümlerimi de sizinle paylaşacağım. Sabah ölçüldüm. Hatta ölçüm videosunu yayınlayayım. İlk aşamada tartılmayla başlıyorum.
Kilonuz ölçülüyor. El tutma yerlerini tutmayın ya da hareket etmeyin. Kilo ölçümü tamamlandı.
Kilom yetmiş dört nokta sekiz çıktı.
Test tamamlandı.
Evet, test tamamlandı. Yağ oranım en istemediğim yerlere gelmiş. Benim için sınır kabul ettiğim bölüm yağ oranı yüzde on beşlere kadar çıkmış. Ee, onun için de artık bir çalışma yapacağız. Umarım güzel geçer. Ee, bu ölçüm videosuna baktığımızda da ortalama olarak yağ oranımın yüzde on beşlere kadar çıktığını görebiliyoruz. Yani yağ oranımın yüzde on beşe çıkması demek benim için sınır zaten. Yağ oranım şu an on beşe varmak üzere. Ondan kaynaklı da vücut tipim direkt olarak ortalamaya geçiyor. Yani kaslı yapıdan artık ortalamaya gidiyor. Biraz daha yağlı bir görüntü oluyor. Bu da beni rahatsız ediyor. Ee, şöyle bir şey yapmayı planladım yani. Ortalama olarak bin kaloride ve yüz gram proteini tutturarak ilerlemeyi düşünüyorum. Böyle bir challenge yaptım kendime ve hani değişimi de sizlerle paylaşacağım. beş gün altı gün sürecek. Belki yani herkesin hoşuna giderse biraz daha uzatabiliriz bu süreci. Bundan sonraki süreçte de ne kadar değişim oldu, nasıl bir değişim oluyor insanın vücudunda beş günlük bir süreçte, bunu birlikte benim gözümden gözlemleyerek ilerleyeceğiz. Yani şöyle bir hedefim var. Ee, sebze gruplarını çok fazlalaştırarak gitmek istiyorum. Sebzenin tüketimini, patates ve mısır haricindeki sebze tüketimini ortalama olarak altı yüz yedi yüz gramlara kadar çıkartmayı düşünüyorum. Sonrasında da yaklaşık işte iki yüz ile dört yüz gram aralığında bir protein kaynağı ve sonra kendime de bir yüz yüz elli kalorilik abur cubur bölümü yaptım. Umarım güzel gider, güzel bir şekilde ilerler. Bugün kahvaltıda iki yumurta, altmış gram kadar bir az yağlı peynir ve çok yüksek miktarda sebze kullandım. Ve günüm gerçekten güzel geçiyor şu an. Problemsiz ilerliyor. E, tabii bu birinci gün. E, ilk dört gün içerisinde biraz karbonhidratsız gittiğim için hafif bir baş ağrısı olabilir. Bu süreçte de hani eksik kalan e, bütün mikro besinlerimi, vitamin ve minerallerimi dışarıdan almayı düşünüyorum. E, böyle bir süreç bakalım. Bugün bitmek üzere. E, gün gün yayınlayacağım için e, hepsini birlikte gözlemleyeceğiz. Kendinize iyi bakın.